Selam aşkolar. Bugün sizinle birlikte bebekten kaçış oyunu oynuyoruz. Allah belanı versin velet, niye dağıtıyorsun buranı? Siz sıkılmayasınız diye rahatlatıcı ses açıyorum. Azına seçim her şey töbe töbe. Asker beklere duruşu. O kadar ler ki deliği açmışlar birader. Hop. Azına seçim düştüm lan. yirmi velet askerler.
想整我？你看，你又想整我啊？
这个没事呀，
Helikopter helikopter. Azına sığayım yine düştüm.
我把我自己也整着了啊。
Gidelim ikinci oyuna. Bu bilgisayarı dinlemeyip uyuyacağım zoru. Dinlemeyeceğim seni mal bilgisayarı, dinlemeyeceğim ki zoç. Döndü lan bu ananı. Napim izliyorsa. Uyu lan. Ananı velet bilgisayara yenildim, sümük yiyen bilgisayara. Bu oyunda Shrek'in oteline gidiyormuşuz. Şerefsiz Shrek hoş geldiniz demiyor lan. Shrek nerede hasidir? Shrek görünmüyor ama Shrek'le konuşuyoruz töbe töbe. Aynı bizim Rantaro gibi yakışıklı. Şimdi odamıza gidiyoruz. Kapılar açılmıyor zor. Kapıların açılıp açılmayacasına bakıyorum işte. Shrek'in eşeği Shrek'ten on kadar daha yakışıklı.
Bir daha hepsi var. Tuvaletimizin sırası mı tövbe kefeliyor işte ne yapayım.
Kol kelebek.
Burada tuvaleti bulmaya gidiyorum. Shrek tuvaletin nerede olduğunu biliyor mu? Şerefsiz Shrek bizi tuvalete kilitlemiş. Sen bunu istedin Shrek.